Şu yukarıyı kapatsana. Yukarıyı kapat abi.
Çık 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 çık.
Kapat hemen.
Kapanmıyor, gel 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 gel. Gel gel gel.
Kapı nasıl kapanmıyor abi?
Alana yapı yapamazsın.
Hadi.
Multi var, multi var, multi var.
Bir yeri kapatman lazım abi.
Gel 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 gel. Ops. Çok iyi. Bir tane daha, bir tane daha. Öldü. Beni kaldır. Beni kaldır. Şuna bak.
Ali abi multi olsa T C yapamazsın. Bak beni korkutma, kapat şu evi.
Yapamıyorum. Lanet olsun, yere kapı atamıyorum.
Yaparsın. Nasıl yapamıyorsun? Yap şu üstü yap. Gel kapat şu üstü.